Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? Bugün dereye geldik. Hava otuz beş derece. Adana'da hava şu an otuz beş derece. İnanılmaz. Yani yaz gibi. yirmi dört Nisan bugün. Ee, şimdi arkadaşlar uzun zamandır yaklaşık iki aydır falan balığa gidemiyorum. Niye gidemiyorum? Çünkü, e, şartlar el vermiyor çok. Gittim aslında, gittim de boş döndüm. Tık yok. Eli boş döndüm. Ya, tık olmayınca da, balık olmayınca da video, video yok tabii doğal olarak. Şimdi bugün, e, şöyle bir dere var. Bugün ne deneyeceğim? Arkadaşlar bugün şöyle elimde tuzaklar var, sepetler var. İki tane. Bunları şimdi çok soru var. İşte bu tuzaklara balık girer mi, işe yarar mı falan diye. Şimdi bakacağız, deneyeceğiz bunları. Çok balık göremedim ama, e, bakacağım ben bir balık bulmaya çalışacağım. Olduğu yere de atacağım tuzağı. E, İnşallah çıkar bir şeyler. Atacağım iftara kadar. İftara yakın kontrol ederim, çekerim, bakarım. E, ya işte uzun zamandır olmamamızın sebeplerinden bir tanesi de hem Ramazan, zaten bir aydır neredeyse Ramazan var. yedi gün kaldı Ramazan'ın bitmesine. Bitsin inşallah, güzel avlar yapacağız. Ondan sonra, e, dersler, şartlar el vermedi çok. Hava, hava durumu işte çok soğuk gitti kimi zaman. İşte devamlı yağmur yağdı, kar yağdı, sular buz gibi, balık çıkmadı falan. İnşallah yazla birlikte güzel avlar yapacağız. Adana'ya gitme planlarım var. iki gün, üç gün tek başıma falan. Ee, ondan sonra Kozan Barajı'nda bir böyle sabahtan akşama kadar kalmalı avlar vesaire. Ee, ondan sonra <laughs> zaten malum sınav senem. Ondan sonra da inşallah sınav bittiği yaz iki ay boyunca hep balıktayım inşallah. Allah izin verirse. Takipte kalın. Bu, bu sene, bu yaz yaklaşık iki haftayı denizde geçirmeyi planlıyorum. İnşallah güzel güzel işte zıpkın avı, su altı çekimleri, işte oltayla sabah suyu balık avı, belki işte kıyıdan üç beş kilo belki denk gelirse balıklar vesaire deneyeceğiz. Ee, yeni ağır spin kamış aldım. on beş kırk kamış aldım. İnşallah bakalım, göreceğiz. Siz de takipte kalıp benimle beraber, e, maceraları, serüvenleri, balıkları görebilirsiniz İnşallah diyelim. Hadi geçelim şimdi. Arkadaşlar şuralara baktım. Buralarda pek balık göremedim. Ama hiç göremezsem muhtemelen buraya gelirim tekrar. Buraya denerim. Çünkü otluk çok. Yani balık çıkabilir içinden. Zaten su az. Çok bir su yok. Şöyle dere boyu gidelim. İnşallah düşmem, kaymam. Kafamda kamera var. Arkamda, sırt çantamda telefon var. İnşallah bir talihsizliğe gitmeyiz. Şöyle dere boyunca gideceğim.
Ya keşke alabalık falan olsa burada ya. Şöyle yukarı taraftan gideceğim. Evet, otların içinden gidiyorum inşallah. Yılandır, akreptir karşılaşmam. Hava çünkü bir anda ısındı çok. Bakalım, gidiyorum. Şöyle biraz ilerledim. Şuralara bakacağım bir. Şuradan bismillah. Allah. Bakalım bakalım balık var mı yok mu? Şimdi burada. Yani pek balık görünmüyor. Ama çok güzel yerler. Çok güzel su. Hava çok sıcak. Belki yatarım suya birazdan. Kafamı sokmadan. Şuraya bakayım ya. Buralarda belki. Allah Allah, balık yok. Arkadaşlar balık yok burada. İlerleyelim. Yani şuraya atarım muhtemelen bir tane. Şuraya. Ya da bilmiyorum, daha iyi bir yer bulursam daha iyi bir yere atarım. Bu sene maşallah güzel yağdı yağmur. Baraj, Kozan Barajı yüzde yüz seviyeye ulaşmış. Maksimum seviyesine ulaşmış. İnşallah arayı çok açmadan gideceğim haftaya. Bir tam bir hafta sonra inşallah gitmeyi planlıyorum. Evet. Suya düşmeden geldik sağ salim çok şükür. Burada bir köprü var. Köprünün altında gölet gibi bir şey var. Oraya da bakacağım. Burada da benzerse durum gideceğim, atacağım tekrar. Burada balık var. Ben bu sepetin ikisini de buraya atacağım. Sonra da yemleyeceğim. Şurada hazırlayacağım şimdi sepeti.
Arkadaşlar sesim az geliyorsa kusura bakmayın. Çok su sesi olduğundan dolayı. Şimdi şöyle bir sepet var. Tuzak var, balık tuzağı. Bunun mantığı şurada açıklık var. Balık buradan giriyor ve geri çıkamıyor dışarı. Şuraya da hamurumuzdan koyacağız. Hemen çantamızı açalım şurada. Ah, sinek var. Sinek yiyor. Zaten sepeti bırakıp çıkacağım. Kendimi de çok yormayacağım. İftara doğru gelip kontrol edeceğim, toplayacağım. Şöyle bir parça ekmeğimizden alalım. Şöyle şöyle ısladık bunu. Şurada yem haznesi var bunun. Buraya dolduracağım ekmeği. Umarım güzel görünüyordur. Şöyle şunlardan da içine atacağım. Ve tuzağımız hazır şu an. Atmaya hazır. Şurada çengelleri var. Şu çengelleri kıvırdık mı? Bu çengeller de paslanmış biraz. Evet, sepetimiz hazır şu an. Atmaya hazır. Hatta birkaç da taş atalım içine ki sürüklenip gitmesin. Şöyle bir taş. Taşların altına da dikkatli bakmak lazım. Böcek çörek çıkmasın. Şöyle yaptık. Bir taş da şuradan koysak yeter arkadaşlar. Şimdi bunu atacağım. Bunu nasıl atayım? Şöyle attım bunu.
Evet, şu an bu sabit. Şunu da şu taşa şöyle üstüne bir taş koyacağım. Öncelikle şu küçük taşları atıyorum ki üstüne akıntıda yeri değişmesin. Yani buradan gitse de çıkamaz burayı zaten de. Yine de şunu kolayca almak için şuraya ip ip koydum. Şimdi diğer kafesi de hazırlayacağım. Bu yaylı bir kafes. Bunun çengeli yok. Şundan kurtardıktan sonra bakın bu kendi kendine böyle şöyle açılıyor. Bu da böyle bir kafes. Bunda da giriş yeri şurası. Bu daha uzun bir kafes. O daha geniş ağızlı bir kafes. Evet arkadaşlar, bakın kafesimiz bu şekilde. Yer güzel. Şimdi bunu da atıp beklemeye geçeceğiz. Ve şimdi bunu şöyle salacağım şuraya. Arkadaşlar sepetleri attık. Şimdi ben beklerken sizi de şöyle bir ava çıkarıyorum. Derede yaptığım, e, geçen hafta derede yaptığım avı sizlerle paylaşacağım şimdi. üç balık yakalamıştım totalde o zaman. Ancak e, birini kaydı, ikisini kaydedebildim anca. Birisini kaydedemedim. İlk başta güzel vurdu. Solucan yoktu yanımda. Ekmekle denedim. E, ekmekle iki tane aldım. Sonra solucana patır kütür vurdu. Ondan sonra bir daha balık görünmedi arkadaşlar. İlginç bir olay yaşadım. Ayrıca o iki balığı şimdi sizle paylaşıyorum. İyi seyirler.
Aldım. Evet. Şunu küçük bir balık, bunu geri iade edelim hemen. Şuradan gitti. Evet arkadaşlar, şimdi e, iftara yaklaşık elli dakika var. Ben de sepetimi toplayayım dedim. Gidiyorum şimdi. Bakacağım sonucu, gerçekten ben de merak ediyorum. E, ne oldu, balık girdi mi girmedi mi? Girdiyse demek ki işe yarıyordur. Girmediyse de bize işe yaramadığını göstermiş olacak. Bakalım, ben iniyorum şimdi dereye. Görüşürüz derede. Şundan başlıyorum. Bakıyorum. Boş. Bomboş. Fiyasko. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu çalışmamış. Bunu merak ediyorum. Buna daha yüksek ihtimal veriyorum. Haha. Arkadaşlar bu da bomboş. Bir tane bile balık girmemiş içine. Demek ki neymiş? Her yerde her tuzak işe yaramıyor. Şunları şuradan açalım. Yani küçük balık bile girmemiş. Zaten küçük balık girse de çıkmıştır içinden. Çünkü filesi o kadar küçük değil.
Yani arkadaşlar bu tuzak işi çalışmadı anlayacağınız üzere. Ha, en azından denemedik demeyiz. Aklımızda kalmaz.